Şu adrese gideceğiz. Aa.
Ben de geleceğim.
Allah'ım, bir hatırlasa beni. Bir kıvılcım, minicik bir kıvılcım çaksa belleğinde. Bakışlarımdan bir anlasa.
Tamam. Ben içeri girerim artık.
Olur, gir bakalım. Dikkat et ha, tamam mı?
Merak etme.
Birol, vereceğim adrese hemen gel.
Alev Hanım. İyi akşamlar, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Buyurun. Kusura bakmayın, ben sizi beklerken başladım ufak ufak. Ne içersiniz?
Şarap lütfen.
Burada bekle. Hiçbir yere ayrılma. Gözün Afet'in üstünde olsun. Ters bir durum olursa beni ara.
Tamam peki.
Ben otele dönüyorum.
Tamam.
Arsanın diğer hissedarını razı edebilirim belki.
Çok memnun olurum.
Ama önce sizin şartlarınız ne onları bilmem lazım. Başka teklifler de var. Öyle değil mi Yıldız?
Ha? Aa, pardon, dinlemiyordum da.
Nerelerdesin sen kuzum, neler düşünüyorsun?
Hiç, dalmışım biraz.
Bence Yıldız Hanım'ın uykusu geldi.
Ah hayır, hayır, ne münasebet.
Bir kızları arayayım ben.
İyi misin anneciğim? Biz keyifli bardayız. Çok hoş bir yer. Kerem getirdi hepimizi. Nilay'la beni sakın merak etme, olur mu?
Eğlenmenize bakın yavrum. Ama sakın Vuslat Hanım'ı ihmal etmeyin. Yarın bekliyorum canım.
Yarın döneriz herhalde artık.
İkinizi de öperim. Keyifli var diye bir yerdelermiş. Hayatlarından pek memnunlar.
Çok şanslı bir kız Kardelen. Kerem ona aşık. Kayınvalidesi de hayran.
Darısı Aysun'un başına.
Ah nerede? Aysun'un aklı bir karış havada. Kardelen'in özelliklerinden bir teki onda olsa çok mutlu olurdum.
Evet hanımlar, her şey çok güzel ama ne zaman kalkmak isterseniz haber verin.
Ne zaman isterseniz ben hazırım.
Aa, ama daha çok erken.
Odamda biraz çalışmam gerekiyor. Yoksa sizlerle oturmak benim için büyük bir zevk.
Aslında biraz daha kalabilirdik. Ama madem kalkmak istiyorsunuz.
Turan Bey kalkmak istediğine göre biz de kalkmak zorundayız. Misafiriz, kalkalım.
Hesap lütfen.
Hadi bakalım. Şerefe Alev Hanım. Hayrola, hiç dokunmuyorsunuz bile.
Midem biraz rahatsız da.
Bir şey de yemiyorsunuz, yoksa beğenmediniz mi yemekleri? Emredin başka bir şey getirtelim.
Yo, hayır. Hepsi çok güzel görünüyor.
Sizle baş başa olmak büyük bir zevk Alev Hanım.
Teşekkür ederim Samim Bey.
Bırakalım artık bu hanımı beyi. Birbirimizi daha iyi tanıyalım. Bak aslında tam bana göre bir kadınsın Alevciğim. Ne demek istediğimi anlıyorsun değil mi?
Evet, anlıyorum.
Buyurun.
İyi geceler, iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Pekala. Size iyi geceler.
İçeri gelmez miydiniz? Size bir kahve ikram edeyim.
Yo, rahatsız etmiş olmayayım.
Ne demek? Çok sevinirim. Ben kızımla birlikte yaşıyorum.
Geç oldu Yıldız Hanım.
Hayır, hiç de değil. Gelmezseniz kırılırım vallahi. E hadi. Buyurun. Buyurun, buyurun. Siz oturun, ben kahveleri yapayım.
İnanın hiç gerek yok.
Aa, olur mu canım? Ben 5 dakika içinde yapar getiririm. Siz buyurun.
Hayır, yarın çalışmayacak olsam biraz laflardık ama... Biliyorsunuz yarın çalışmam gerekiyor. Üstelik yarın sabah arazi bakmaya da gideceğim.
Hiç merak etmeyin. Hemen getiriyorum.
Sizin de mesainiz bayağı erken başlıyor.
Benim için sorun değil. Ben zaten hep geç yatarım.
Eviniz de çok şirinmiş.
İşte oldu.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Konyak içersiniz değil mi? Yani küçük bir yerde yaşıyoruz diye böyle şeyleri bilmediğimi düşünmeyin lütfen.
Hayır, teşekkür ederim.
Aslında eskiden ben de İstanbul'da oturuyordum.
Öyle mi?
Evet. Ancak kızıma hamile kaldıktan sonra gelip buraya yerleştim.
Ama kızınız İstanbul'a bayılıyor, buraya değil. Yanılıyor muyum?
İstanbul benim için anılarla dolu bir yer. Hep güzel, mutluluk veren anılar, hem de hüzünlü.
Belli ki İstanbul hayatı sizi çok üzmüş.
Orada aşık olmuştum. Sadece bir defa gördüğü bir adama aşık olur mu bir kız?
Olabilir elbet.
Ben de olmuşum işte. Ve bunun hep süreceğini sanıyordum. Ne kadar yakışıklı, ne kadar kibar bir insandı. Bana hep nazik davranırdı. Tıpkı filmlerdeki gibi.
Her şey için çok teşekkür ederim. Gitme zamanı geldi.
Ama daha konuşmaya başlamadık bile.
İyi geceler Yıldız Hanım. Kendinize iyi bakın.
Biraz daha otursaydınız, çok erken kalktınız.
İnanın çok isterdim. Ama kusura bakmayın. Sabah erken kalkacağım.
İyi geceler.
İyi geceler. Allah'ım, hatırlamıyor. Hatırlamayacaktı.
Oo, sekreter hanımın hayatı da beni ne ilgilendirir ya.
Seni çok beğeniyorum. Ne demek istediğimi anlıyorsun değil mi?
<laughs> Evet, anlıyorum. Pardon. Ben lavaboya kadar gideceğim. Hemen gelirim.
Seni götüreyim.
Yo, hayır. Rahatsız olmayın. Hiç gerek yok. Ben hemen geliyorum.
Alo.
Samim Bey benim, Ferit. Nasıl, yolunda mı her şey? Bir tatsızlık yok ya.
Vallahi kardeşim bu Alev lavaboya gitti ama çok oldu ya. Gelmedi hala.
Nasıl olur?
Efendim Ferit Bey.
Birol Afet kaçmış. Çabuk ara oraları. Ben de geliyorum.
Tamam Ferit Bey, siz merak etmeyin.
Çok mutluyum. İyi ki gelmişim.
Evet. Yoksa yaşlı tontonlar gibi evde oturup kalacak.
Bunu anlamak hiç mümkün değil.
Merhaba, bir viski alayım.
Hadi bakalım biraz da eş değiştirelim.
Oturalım.
Evlenmenizin bu kadar yakın olduğuna inanmak istemiyorum.
Gözünde büyütme, ablan senden kopacak değil. Her zaman beraber olacağız Nilay. Şimdi nasılsak öyle.
Hayır Kerem, ben öyle mutlu olamam.
Lütfen Kardelen'in yanında böyle konuşma. Annemle ikimiz zaten onu zor ikna ettik biliyorsun.
Aslında senin bu evliliği böylesine aceleye getirmek istemediğini biliyorum.
Aceleye getirmek mi? Bunu da nereden çıkardın?
Annem baskı yapıyor, sen de bu yüzden ses çıkaramıyorsun. İşin gerçeği bu. Ama onu dinlemek zorunda değilsin.
Nilay.
Ama bu doğru Kerem. O yaşlı bir kadın, üstelik oğlunu babasız büyüten bütün anneler gibi sana aşırı derecede düşkün.
Bak, Kardelen'le biz birbirimizi seviyoruz.
Sadece sevdiğinizi sanıyorsunuz. Sizin aşkınızın gerçek olduğuna inanmıyorum. Böyle alelacele evlenenler sonunda hep pişman olurlar.
Hanımefendi para vermediniz, para!
Affedersiniz. Bilet istiyorum ama param yetmiyor. Bunları alır mısınız? Bilet parasının en az 10 katıdır. Altın.
Olmaz bayan. Para ya da kredi kartı alıyoruz.
Otobüs almaz. Ama şuradan minibüsler kalkıyor. Onlar belki alabilirler.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Affedersiniz, bakar mısınız?
Kahve!
Afet! Gel buraya sahtekar karı!
Evet küçük Asi. Meydan okumaktan hoşlanıyorsun değil mi?
Öyle. Ama bana kalırsa siz aslında gerçekten de ablamı dansa kaldırmak için gelmiştiniz.
Hayır. Seninle konuşmak istiyordum.
Neden?
İçimden bir ses ikimizin çok iyi anlaşacağını söylüyor.
Anlamadım.
Ablanın nişanlısına aşıksın öyle değil mi?
Hayır, ne münasebet. Bunu da nereden çıkardınız?
Oldukça tecrübeli bir erkeğim ben Nilay. Ve de çok iyi bir gözlemci. O delikanlıyla dans edebilmek için gösterdiğin çabayı, sonra ona nasıl baktığını gördüm.
Hayır, öyle bir şey yok. Yanlış anlamışsınız.
İnadı bırak da seninle anlaşalım. Her şeye rağmen ben romantik bir erkeğim Nilay. Ablana ilk görüşte aşık oldum.
Siz ciddisiniz.
Elbette. Burası çok gürültülü, gel dışarıda konuşalım.
Hey, nereye gidiyor bunlar?
Otur, sakin ol. Bak, yani Turan Bey çok kibar biri. Yani Nilay'ın canını sıkacak bir şey yapmaz, tamam mı?
Kardelen'i gördüm ve kendi kendime dedim ki işte bu kız benim karım olmalı.
Evet ama bu sizin karar vermenizle olmaz ki.
Olur. Benim özelliğim de buradadır.
Kendinizden ne kadar da eminsiniz böyle.
Evet, bir özelliğim de budur.
Çok mütevazisiniz.
Ablanın sözlü olduğunu biliyorum. Ama bu hiç önemli değil. Ben onu kendime aşık edeceğim ve onunla evleneceğim.
Sahi mi?
Sanırım bu senin de çok işine gelir.
Ah, keşke, keşke gerçekleşebilse.
Bu bizim ilişkimize bağlı Nilay.
Çok zor, yakında nişanlanıyorlar.
Nikahtan birkaç saat önce vazgeçen gelinleri hiç duymadın mı sen? Hı? Hadi içeri girelim bakalım.
İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
Buyur çocuğum.
Gecenin bu saatinde niye zahmet ettiniz?
Aa, kakaolu sıcak süt iyi bir uyku için birebirdir. Hı? Kerem çocukluğundan beri bayılır.
Aslına bakarsanız uyumak için süte falan ihtiyacım yok. Neredeyse gittiğimiz yerde uyuyacaktım.
Aha.
Yorgun görünüyorsun canım. Bir an önce yatsan iyi olacak.
Eğer Nilay gelinceye kadar gözlerimi açık tutabilirsem uyumadan onu bekleyeceğim.
Nilay kocaman bir kız Kardelen. Hem ona evin anahtarını da verdik. Beklemen gerekmez ki.
Sen yat canım, ben onu beklerim.
Yo lütfen, size kıyamam.
Peki o zaman ben beklerim. Zaten yanında Alper var. Onu eve kadar getirir yani.
Bu kız eğlenceye çok düşkün. Saatlerin farkına bile varmaz şimdi. Sabahlamasından korkuyorum.
Lütfen sen uyumana bak. Eğer gerekirse ben gidip onu kendim alırım. Tamam mı?
Ben de şahidim. Nilay'ın eve döndüğünü görmeden ikimiz de yatmayız.
Teşekkür ederim. İyi geceler.
Güzelim. İyi geceler.
Bu kadar sorumluluk hissi de fazla. Aralarında sadece 2 yaş fark var ama Kardelen onun annesiymiş gibi davranıyor.
Biliyor musun Kerem? Kardelen çok iyi bir anne olacak. Ay bu Nilay da pek zor kız. Kimseyi taktığı yok. Bak hala gelmedi.
Bir kere daha arayalım bakalım. Cevap vermiyor. O gürültüde duysa şaşardım zaten.
Keremciğim benim içim hiç rahat değil. Sonuçta Şeyda Hanım kızlarını bize emanet etti. Bize güvenip kalmalarına izin verdi.
Anne ne yapabilirim? Koskoca kız Nilay. Ben kalacağım dedikten sonra kolundan çekip getirecek halimiz yoktu yani.
Ama bak kaç saat geçti gelmiyor. Hadi sen gidip onu al. İtiraz etse bile dinleme. Hadi oğlum. Sabah ablasına da söylemeyiz.
Üf. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Aysun, nerede Nilay?
Nilay Alper'le gitti.
Ne, nasıl, neyle?
Alper'in motoruyla tabii.
Ama delilik bu yaptı.
Elbette. İkisi de o kadar içki içti. Onlara söyledim bu çok tehlikeli diye. Ama dinlemediler.
Peki ne kadar oldu çıkalı?
En çok 10 dakika.
Hey dikkat et, neredeyse araba bize çarpacak.
Nilay, Alper! Sağa çekin.
Kerem bu.
Sağa çekin diyorum size.
Kerem bu, dur! Dur şu motoru. Harikasın, nasıl buldun bizi?
Ya siz deli misiniz ya? Bu saatte o kadar içtikten sonra oraya nasıl gideceksiniz?
Kim demiş? Ben çok gittim bu yolu daha önce, hem de çok daha içkiliyken. Ayrıca senin durumun da pek farklı değil. Sen de bütün gece ayran içmedin yani.
Ya motor çok tehlikeli Alper.
Ben vazgeçtim, gelmiyorum.
Bak, şimdi ikinizin de hemen benimle dönmenizi istiyorum, hadi.
Ben motorumu bırakamam.
Dikkatli ol, tamam mı?
Ne yani, beni satıyor musun?
Sadece Kerem'le gidiyorum.
Ablası onu çok merak ediyor. Bence sen de gitmesen iyi olur.
Ben çocuk değilim. Tehlikeden korkmam. Korkan gelmesin.
Hadi sen geç arabaya, hadi.
İnandın değil mi? Şu deniz kaçırılır mı? Şu ay ışığına bak. Ne harika bir gece.
Allah aşkına yapma Nilay. Çok geç. Artık eve dönmemiz lazım.
Hayır canım, artık bazı şeyleri anlamanın vakti geldi. Sana aşığım. Benim bu sevgim varken Kardelen'le evlenemez.
Nilay, Kardelen'i seviyorum ben.
Sadece sevdiğini sanıyorsun. Sen onunla mutlu olamazsın Kerem. İnan bana. Oysa ben... Lütfen sevgilim, beni anlamaya çalış.
Nilay, ben hep yanlış anladığımı düşünüyordum. Konduramıyordum. Yani...
Bırak bu gecenin güzelliğini yaşayayım. Seninle hatırlayacak tek bir gecem olsun hiç olmazsa.
Aman Allah'ım, ne olmuş olabilir? Bir kaza gelmesin çocukların başına. Ama öyle bir şey olsa Kerem beni mutlaka arardı. Yok yok, olmamıştır, olmamıştır. Ay ben de ne kadar kötü şeyler düşünüyorum. Kardelen uyanınca ona ne diyeceğim? Kime haber verebilirim? Kimden yardım isteyebilirim? Telefonu da cevap vermiyor. Bir kere daha arayayım.
Sevgilim.
Aman Allah'ım, burada uyuyup kalmışız ya.
Ama her şey harikaydı Kerem.
Ne harikaydı.
Sevgilim, gerçekten hatırlamıyor musun? Ben seninim artık.